Altın bu yıl tarihi zirveyi görmesinin ardından iki haftadır üst üste düşüş yaşadı. üç bin iki yüz dolar bandına kadar düşen ons altın Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, bu hafta açıklayacağı faiz kararı öncesi yeniden tırmanışa geçti. Ons altın üç bin iki yüz altmış dolar seviyesinde işlem görürken, piyasalar geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın F E D Başkanı Powell üzerinde baskı kurması ile karışık bir seyir izlemişti. Trump'ın F E D'e faiz oranlarını düşürmesi için yaptığı tüm baskıya rağmen salı ve çarşamba günkü toplantılarda faiz oranlarının sabit bırakılması bekleniyor. Gram altın saat sıfır dokuz otuz itibarıyla dört bin yüz Türk Lirası civarında işlem görüyor. Çeyrek altın altı bin yedi yüz otuz lira civarında satılırken, Cumhuriyet altını ise yirmi altı bin sekiz yüz lira oldu. Altın, bu yıl şimdiye kadar neredeyse yüzde yirmi beş yükselerek Nisan ayında ons başına üç bin beş yüz doların üzerine çıkarak rekor kırdı. Ancak son birkaç haftada bir miktar geriledi. Bu yükselişin arkasında Trump'ın oldukça sarsıcı ticaret ve jeopolitik politikaları nedeniyle güvenli liman alımları, Çin'deki spekülatif talep ve küresel merkez bankaların altın alımları yer alıyor. Yatırımcılar, Trump'ın son ticaret açıklamalarını da değerlendiriyordu. Trump, pazar gecesi yaptığı açıklamada, bu hafta Çinli mevkidaşıyla görüşme planı olmadığını söyledi. N B C'de gün içinde yayımlanan başka bir açıklamasında ise, Çin'e uygulanan tarifelerin şu anda o kadar yüksek olduğunu ve bu nedenle dünyanın en büyük iki ekonomisinin neredeyse birbirleriyle ticareti durdurduğunu belirterek, bu tarifeleri bir noktada düşürmeye istekli olduğunu ifade etti. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon rakamları yatırımcıları güvenli limanlara yöneltirken, özellikle altına olan talepte belirgin bir artış gözlemlendi. Uzmanlar, enflasyonun sınırlı düşüş yaşadığı piyasada altının yatırım aracı olarak cazibesini koruyacağını vurguluyor. Gözler şimdi Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'na çevrildi. F E D, yedi Mayıs Çarşamba günü faiz kararını açıklayacak. Piyasalar, mevcut faiz oranlarında bir değişiklik beklemiyor. Ancak, yılın ikinci yarısında faiz indirimi ihtimali altın fiyatlarını desteklemeye devam ediyor. Finans analisti İslam Memiş de altın fiyatları ile ilgili çok çarpıcı tahminlerde bulundu. Katıldığı televizyon yayınında konuşan İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Borsaya olumsuz yansıdı. Borsa İstanbul yüz endeksi satıcılı haftaya başladı. dokuz bin yüz elli puan seviyesi direnci vardı. Şu anda doksan bin doksan dört puan seviyesinde. O kısa vadeli satıştan sonra tekrar toparlanma bekliyoruz. Ama ilk etapta satışla karşımıza çıkan bir endeks var karşımızda. Dolar daha stabil. Dolar tarafında yukarı yönlü bir atak görmedik ama olumsuzluğu borsada gördük. yüzde bir virgül beş şu anda yükselişle haftaya başladı. dört bin yüz altmış lira şu an itibarıyla fizik altın kapalı çarşıda. altmış liralık bir değer artışı olduğunu gözlemliyoruz. Tabii ons altındaki yükseliş burada önemli bir etkiye neden oldu. üç bin üç yüz dolar ons altın şu anda. altmış dolar civarında bir artış gördük ons altın tarafında ve gram altın ons altın haftaya yükselişle başladı. Bu hafta küresel piyasalar için oldukça önemli bir hafta. Çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Fed öncesi altın yükselişle haftaya başladı ama hızlı yükseldi. O direnç seviyelerini üç bin iki yüz altmış dolar vardı.
üç bin iki yüz seksen vardı. Daha ilk günde çok hızlı bir şekilde kırdı. Yine orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ama bu seviyelerden tekrar biraz daha beklemenin mantıklı karar olduğunu düşünüyoruz. O teknik olarak beklediğimiz düşüşler vardı ons altın tarafında. Geçen hafta üç bin iki yüz dolar seviyesine kadar geriledi. Tekrar üç bin yüz elli, üç bin doksan hatta üç bin dolar seviyesinin altında yine kısa vadede bekleyişimiz devam ediyor. Kar satışları ile alakalı. Kısa vadede gram altın tarafında dört bin lira seviyesi artık güçlü bir destek seviyesi ama dört bin lira seviyesinin altına sarkma ihtimali de kuvvetli. Yine gözlerimiz Fed'de. Fed ne yapacak? Powell nasıl bir açıklama yapacak? Şu anda piyasaların yüzde doksan beşi Fed'in faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini fiyatlıyor ve benim kişisel beklentim de bu yönde. Ancak yine Trump'ın söylemleri, baskısı devam ediyor Fed tarafında. Muhtemelen de yıl sonuna kadar Fed tarafından faiz indirimi yapma olasılığı kuvvetli. iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında son çeyreğinde iki bin yirmi beş yılına ilişkin dört bin beş yüz lira gram altın tarafında, üç bin beş yüz dolar ons altın tarafında öngörüm vardı. Bu öngörüm halen geçerli. üç bin beş yüz dolar ons altını gördük cepte. Şimdi gram altın tarafında da dört bin üç yüz elli lira seviyesini gördük. Oradan geriledi. Ama dört bin beş yüz lira direnci yine karşımızda. Ama on iki aylık sürece baktığımız zaman, iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğine baktığımız zaman gram altın tarafında bu hızla yükselişler devam ederse altı bin lira seviyesi, ons altın tarafında dört bin iki yüz elli dolar seviyesi sürpriz değil. Ama dediğim gibi ilk önce o yıllık bazda beklediğimiz seviyeleri görmek gerekiyor. Çok hızlı yükseldi. Beklenenden önce bir getiri sağladı. Teknik olarak düzeltmeleri de yaptı ama yüzde ellisini yaptı. yüzde ellisi daha durmaya devam ediyor. O yüzden bir ay boyunca böyle bir hızlı gelgitler görebiliriz altın fiyatlarında. Şu anda altın fiyatlarını en çok ticaret savaşlarındaki haber akışları, Rusya-Ukrayna tarafındaki gerilimler, Fed'in faiz kararları gibi üç başlıkta aslında toplayabiliriz. İşte ticaret savaşlarına biraz yumuşama olursa veya Rusya Kafkaslardan barış haberi gelirse o yüzde elli beklediğimiz kar satışları tekrar gerçekleşir. Ama bunun bir iki aylık maksimum süreçte gerçekleşmesi lazım. Ancak yine Fed tarafından bir faiz indirme sinyali gelirse bu sefer ons altın kaldığı yerden yükselişlerine devam eder ve üç bin beş yüz dolar direnci, devamında üç bin yedi yüz elli dolar direnci karşımızda olabilir diye düşünüyorum. Finans analisti ve piyasa yorumcusu İslam Memiş, yeni haftaya ilişkin değerlendirmesinde yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri faiz kararı ve ekonomik verilerine dikkat çekti. Özellikle tarım dışı istihdam verisi sonrası yaşanan dalgalanmalara dikkat çeken Memiş, bu sürecin yatırım araçları üzerinde belirleyici olabileceğini vurguladı. Altın piyasası ile ilgili analizlerde bulunan Memiş, ons altında kısa vadede düşüş baskısının süreceğini belirtti. Aşağıda üç bin iki yüz, yukarıda ise üç bin üç yüz elli dolar seviyelerini takip ediyoruz. Düşüş yönlü öngörüm devam ediyor, diyen Memiş, gram altında ise dört bin doksan üç Türk Lirası seviyesi civarında bir dengelenme olduğunu ifade etti.
Döviz kurları konusunda da değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş, dolar ve euroda yatay seyrin süreceğini belirtirken, orta vadede dolar Türk lirası kurunun kırk dört Türk lirası seviyesine ulaşabileceğini ifade etti. Euro, dolar paritesi için ise düşüş beklentisini dile getirdi. Kripto para piyasasına ilişkin de konuşan Memiş, Bitcoin'in yüz dört bin dolar direncini kıracağına inandığını ve yıl sonuna kadar yüz yirmi bin dolar seviyesini göreceğini tahmin etti. Ancak yıl boyunca sert dalgalanmalar yaşanabileceği konusunda yatırımcıları uyardı. İslam Memiş, borsada B I S T yüz endeksinde dokuz bin iki yüz seviyesinin takip edilmesi gerektiğini belirtti. dokuz bin puanın altına sarkmaların kalıcı olmayacağını ifade eden Memiş, dolar ve euroda ise yatay bir seyrin devam ettiğini aktardı. Euro dolar paritesinde kısa vadeli tepki alımları görülse de düşüş beklentisinin sürdüğünü söyledi. Dolar Türk lirası için radarında kırk dört lira seviyesinin bulunduğunu da ekledi. İslam Memiş, ons altının tarım dışı istihdam verisinin ardından gerilemesine rağmen toparlandığını belirtti. Ons altın için üç iki yüz üç üç yüz elli dolar aralığının takip edilmesi gerektiğini vurgulayan İslam Memiş, düşüş yönlü beklentisinin sürdüğünü dile getirdi. Gram altının ise yurt içi piyasalarda dört bin kırk liraya kadar gerilediğini, şu anda ise dört bin doksan üç lira seviyelerinde işlem gördüğünü aktardı. Fiziki altın tarafında üç yüz dolar ve üç yüz lira seviyelerinde kar satışların devam etmesini beklediğini ifade eden İslam Memiş, gram altın yatırımcısının riskleri azaltmak adına portföyünün yüzde ellisini bozdurmayı düşünebileceğini söyledi. Altın piyasasında kısa vadede satış baskısının süreceğini öngören İslam Memiş, Bitcoin'de ise yüz dört bin dolar direncinin kırılmasının kaçınılmaz olduğunu belirtti. Yıl sonuna kadar Bitcoin'de yüz yirmi bin dolar seviyesinin görülebileceğini dile getiren Memiş, yıl içinde sert dalgalanmalar yaşanabileceği uyarısında bulundu. İslam Memiş, yedi Mayıs'ta açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri faiz kararının piyasalar açısından belirleyici olacağını belirtti. Faiz oranlarında değişiklik beklemediğini söyleyen Memiş, yıl sonuna kadar faiz indirim sürecinin başlamasının mümkün olduğunu ifade etti.